Selam dostlar, bu videomuzda Arbix Trade'i tanıtmıştık. Birkaç gün önce buradan 12 dolarlık çekim kanıtını göstereceğiz. Dünkü OKEx tanıtım videomuzda zaten 7,5 dolarını göstermiştik ve şimdi 5 dolarlık Bitcoin çekeceğiz dostlar. Bu arada şöyle gösterebilirim. Ben buraya yatırım yapmadım. Birçok arkadaşımız da buradan çekim yaptı, kazandılar. Bizi takip eden arkadaşlarımız kazanıyorlar. Bakın şu an 50.000 Satoshi 5 dolar dengesinde zaten ortalama. Bunu kazanmışlığımız var. Ve dün biz bu çekim kanıtını göstermiştik. 75.000 Satoshi 7,5 dolar değerinde. Bunu dünkü videomuzda paylaşmıştık. Bunun ödeme kanıtını OKEx videomda göstermiştim dün. Ve şimdi 50.000 Satoshi'yi çekelim. Burada çekim geçmişini görüyorsunuz. Bir defa yatırım geçmişinde herhangi bir yatırımımız yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani buraya yatırımsız olarak şimdiye kadar 12 dolar birkaç gün içerisinde kazanmış olduk. Ayrıca arkadaşlar dün OKEx'ten bahsetmiştim ben. Yani aslında birçok borsada bunu yapabilirsiniz ama ben OKEx'i çok sevdim. Bir Litecoin ile ticarete başladım bugün ve 0.143 Litecoin kâra geçtim. Gördüğünüz gibi USD Tether'la Litecoin arasında al sat yaptım. Diğer coinlerde de yapabilirsiniz ama bugün Litecoin'in çok dalgalı olduğunu düşündüğüm için yaklaşık 0.14 Litecoin kazandırmış oldum kendime. Şöyle buradan göstereyim. Bir Litecoin ile yani 298.87 300 lirayla başlamıştım ve 1.14 Litecoin 341 lira, yani 41 lira kâra geçmiş oldum kısa bir zamanda. Bu borsayı da bir önceki videomuzu inceleyerek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dün 75.000 Satoshi'yi OKEx borsasına çekmiştik. Bugün de Paribu'ya çekelim 50.000 Satoshi'yi. Withdraw butonunu tıklayalım dostlar. 50.000 Satoshi çekeceğim. Şuraya 0.0005 Bitcoin yazdım. Ve Withdraw Wallet yani cüzdan adresini hemen Paribu'dan alıyorum. Bakın arkadaşlar, kopyaladım. Ve şimdi buraya emir gireceğim. Çekim emrini şu an oluşturuyorum. Şu an bekleme aldı. Birkaç dakika içerisinde gelecektir. Çünkü dün birkaç dakika içerisinde gelmişti bizim 75.000 Satoshi'miz. Şimdi ödül programına gelelim. Arkadaşlar ilk tanıttığımda 100 Satoshi ile 500 Satoshi arasında veriyordu. Şimdi 50 Satoshi ile 500 Satoshi arasında vermeye başladı. Bu sistemleri ne kadar hızlı kullanırsanız o kadar çok kazanırsınız. Ve şu anki pozisyonda ücretsiz kazanan arkadaşlar şu an canlı canlı gösterdim benim gibi. Çekimlerini yapabiliyorlar. Daha sonra bir değişiklik yaparlar mı onu bilemem. Ama şu an çekim yapılıyor. Bizim yapmamız gereken sadece 60 dakikada bir saat başı buradan kapşayı geçip Get butonuna bastıktan sonra bakalım ne kazanacağız. 217 Satoshi verdi arkadaşlar bakın. Zaten şurada da göreceksiniz. Hemen aşağı yeniledikten sonra benim 217 Satoshi aldığımı, diğer kullanıcıların da son 10 kullanıcının ne kadar Satoshi aldıklarını da görüntüleyebiliyorsunuz buradan.
RBX Trade sistemini yeni gören arkadaşlar, yani bu video içerisinde bu sistemi yeni tanıyan arkadaşlar kullanıp çekim limitine geldikten sonra çekim limiti 50.000 Satoshi buradan kazanabilirler. Bir önceki videomuzda da yatırım yaparak nasıl kazanıldığını göstermiştim. O videonun da linkini bırakabilirim. Oradan inceleyebilirsiniz. Ve dostlar son olarak şunu göstermek istiyorum. Akşamki videomuzda, yani birkaç saat sonra bir video daha paylaşmıştım ben coin arbitrajıyla alakalı bir başka sistem. Buradan da şöyle göstereyim. Para çek bölümüne gelelim. 25 dolar çekim kanıtını paylaşacağım buradan. 0.0024 Bitcoin. Akşam 25 doları geçer bu. Bunun da çekim kanıtını akşam sizlerle paylaşacağım. Evet dostlar, şu an Paribu hesabımıza 50.000 Satoshi aktarıldı. Şurada göreceksiniz ödeme yapıldı olarak gösteriyor. Ve şöyle Paribu'dan kontrolümüzü yapalım. Şu an Litecoin marketindeymişiz. Ha, bu arada arkadaşlar şöyle açalım. Bitcoin'imizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi 50.000 Satoshi onaylandı diyor hesabımıza. Bitcoin hesabımıza 50.000 Satoshi olarak aktarılmış olarak görüyoruz. Bu sistemden gerçekten çok faydalanan arkadaşlarımız oldu. Bize çok teşekkür eden Telegram, WhatsApp gruplarımdan yani beğendiklerini görüyoruz. Ve akşamki tanıtacağım sistemi de beğenen çoklar. Daha doğrusu daha önce tanıttık ama 25 dolarlık bir ödeme kanıt videosu çekeceğiz. Değerli dostlar, bu sistemde referans gelirlerinde de şöyle bir durum var. Hani biraz önce biz ödül almıştık ya 50 ile 500 Satoshi arasında. Sizin referanslarınızın aldığı ödülden de, yani yatırımsız kazancından da %20 kazanç elde ediyorsunuz. Bir de birkaç arkadaşım sordu. Yatırım örneğin 1 dolarlık yatırım varsa ya da 10 dolar üzerinden örnek verelim. %20 demiştik. 10 dolarlık referansınızın bir yatırımı varsa bunun 2 doları size referans olarak gelmiyor dostlar. Karının, yani arbitraj yaptık karın %20'si. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Bundan sonraki videolarımızda böyle güzel ödeme kanıtlı sistemler görmek istiyorsanız mutlaka bizi takipte kalın. Abone olun, videomuzu beğenin ve bildirimleri açın. Mutlaka haberiniz olacaktır. Görüşmek üzere arkadaşlar.